Şimdi izledik. Şu an yoğurtlu mercimek salatası hazırlayacağız. 2 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, 1,5 su bardağı süzme yoğurt, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, zeytinyağı, tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Şimdi ben hemen ocağımı yakacağım. Şu mercimeklerimizi alabilir miyim ben?
Yoğurt koymadan yapacağız değil mi? Yoğurtsuz yapacağız. Salata şeklinde yapalım yeşil mercimek.
Şimdi bak, gel biz ikisini de yapalım. Sen yeşillikli salata şeklini yap, ben yoğurtlu şeklini yapayım. Ne dersin?
Tamam, olur.
Bence güzel bir fikir. Ben biraz zeytinyağı alabilir miyim? Bak sağlıklı yapıyoruz, zeytinyağı kullanıyoruz.
Ben de yoğurtlarımı üzerine ekledim.
Şöyle
Üzerine biraz bal ve ceviz alalım mı? Çok da güzel.
biraz zeytinyağı. Evet, şimdi şuradan hemen sarımsaklı yoğurdumuzu hazırladın sen Kübra sanırsam.
Sarımsağını koymadım.
Bak şimdi ben bir tane şöyle soğanı ikiye böleceğim. Bak sağlıklı yemekler yapıyorum.
Yine soğan kullandı. Soğan kullandığı için mutluyum.
Dedim ya.
Evet.
Sağlıklı, hiç zararlı bir şey yok.
Yeşil mercimek. Özellikle içinde folat var, magnezyum var, kalp sağlığı açısından da çok faydalı. Ama içerindeki demiri bizi öldürmek istemiyoruz.
Hı hı.
Zaten bu kadar kadınlarımız kansız olduğu için hem de diyetlerinde yeşil mercimek çok fazla uzun süre tok tutucu. Tok tutucu özelliği fazla. Midede uzun süre kalacak ve doygunluğu arttıracak. O yüzden salata şeklinde yaparsanız, yavaş yavaş da tüketirseniz öğün yerine hem zayıflatan bir ana öğün yerine geçecek hem de içindeki demirin emilimi ölmeyecek. Sakın Esra ablanın yaptığı gibi yapmayın.
Tamam, sen bence yeşil mercimek salatana başlayabilirsin.
Evet. Salatasını.
Şunu şöyle, evet ben sana hemen veriyorum.
Marul istiyorum.
Şöyle sana ayva tatlısını balını da vereyim.
Evet.
Sana yeşilliklerini verdim. Mercimeğin burada. Benim mercimeğim burada. Hemen
Bakalım benim elimden ayva tatlısı yiyeceksin. Nasıl beğenecek?
hadi bakalım, daha göbek eriten kürümüz var. Onu da vereceğiz.
Ben yokken Esra Hanım bir şeyin içine şeker ekliyorsa, un ekliyorsa siz lütfen bana yayın sonrası söyleyin.
Hayır, mercimeğe un eklemeyeceğim Hatice, söz veriyorum.
Çünkü bana şu an <laughs>
Söz veriyorum Hatice.
ben bakmayayım diye bile bile salata yaptırıyor olabilir bana.
Bak şimdi, bak şimdi olmadı bu kötü düşünce.
Ya.
Bu kötü düşünce olmadı.
Ama ben istiyorum ki bugün halkımız hem diyetlerine uygun tarif tüketsinler, hem kilo almasınlar, hem de kronik hastalıklara yakalanmasın, hasta olmasınlar istiyorum.
Evet, ben şimdi kabıma salatamı aldım. Bakın çok da öldürmedim soğanlarımı.
Domatesini eklemeyeceğim.
Böyle salata tadında,
Domates koymayacak mısın?
Domates mevsimi değil.
salata kıvamında.
Şu an sofrada yeri yok domatesin. O yüzden tabii domates kullanmayacağım.
Ama Hatice'cim yani
Gayet lezzeti alacaklar eminim.
şöyle yoğurdumu da bırakıyorum.
Her şey mevsiminde güzel. Şu an karpuz yenir mi?
Salata bitti mi Hatice'cim?
Şu an karpuz yenir mi?
Yenmez.
Domates neden o zaman koyuyorsun buraya? Domatesin kışı sofrada yeri var mı?
Şimdi ama biz görüntü de vermek zorundayız ya.
Salça.
Görüntü verirken domatesi de kullanmak zorundayız. Ama hanımlar tabii ki evlerinde kullanmasınlar.
Tabii.
Senin maydanozun çok fazla. Ben birazını çalıyorum.
Tabii ki de.
Şöyle. Ama ben bir tane domatesi alabilir miyim?
Yine kullandı. O kadar sofrada yeri yok diyorum, kullanma diyorum, yine kullanıyor.
Ama şimdi dedim ya yani böyle hemen şuraya yanına da of of of. Bakın mercimek salatam da burada.
Evet, zeytinyağı, limon.
Şu kapağımı da vereceğim. Şu domateslerimi de vereyim balım sana.
Domatesi kullanmadın.
Sen kullanmadın, ben kullandım. Görüntü için kullandım.
Ben bol zeytinyağı ekliyorum.
Oh.
Özellikle doygunlukta.
Oh.
Bana çok soruyorlar saç sağlığım için. Ben bol zeytinyağı tüketiyorum. Kesinlikle en etkilisi o. Bol zeytinyağı koyun. Hiç elinizi korku alıştırmayın zeytinyağında. Şöyle yarım limon. Evet, limonu içine sıkacağım ve mercimeğimi alacağım. Mercimek ortalama 60 kilo ile
Göbek eriten tarifi de alalım Kübra'cığım buraya.
60 kilo ile 80 kilo aralığında olanlar şöyle 7-8 yemek kaşığı kullanabilirler. 3.
Hatice'cim ideal bir mercimek, yeşil mercimek salatası hazırladı sizlere.
Şöyle limonumu sıkıyorum. Üzerine cevizimi de ekleyeceğim. Çünkü neden ceviz ekliyorum?
Evet, tabii ki.
Beyin sağlığım için. Hafızam güçlensin. İçinde omega 3 yağ asitleri var.
Hatice'cim böyle <laughs> konuşurken bu yemek yetişmeyecek, bak ben sana söyleyeyim. Elinin de çalışması lazım. Annem öyle derdi.
Masterchef'te değiliz sonuç olarak.
Çenen çalışıyorsa elin de çalışsın.
<laughs> Yetişmezse.
Evet, üzerine de cevizlerini ekledi omega için. Hatice of. Ben her türlüsünü yerim yeşilliğin, salatanın. Ama biz birazcık daha böyle lezzetine bakıyoruz.
Şöyle veriyorum. Bir tane boş bardak alabilir miyim?
Şöyle bir hazırladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.